Hepinize merhaba. Bugün sizlerle size bir şey göstermem lazım öncelikle. Bugün sizlerle Ninja Legend'de oynuyoruz. Ninja Legend oynuyoruz. Ve size bakın bunu verebilirim aranızdan bir kişiye. Buna güzel bir like sayısı gelirse ve kanalıma abone olunursa ve bir de alta Instagram profilimi bırakacağım. Ona da bir şey gelirse ismi neydi? Ona da bir takip ederseniz hepinize vereceğim yani. Herkese bir tane belki ya bir, bir kişiye işte aranızdan bir kişiye vereceğim. Yani bu da çok zor yapılan bir pet yani arkadaşlar. O yüzden bir tane var bende yani. üç, iki tane, üç tane var da bir tane dağıtabiliyorum arkadaşlar. Çünkü kendime de lazım. iki tane kullanabiliyorum. Yani altı tane kullanabilsem dağıtamazdım. Çünkü arkadaşlar altı tane diyoruz. altı tane bende bile yok yani. Gidip şunları kullanmak zorunda kalırdım. Hay aa düştü diyordum sandım arkadaşlar. Evet, şu an çok güzel arkadaşlar, pardon ama yani bir ben bir kendi çekiyorum, bakmam lazım. Evet arkadaşlar, ben şurayı bunları tüm çıkıp gelin yani, değil mi? Bunları tüm çıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, birinci adaya geldik. Daha yeni çıktım, daha yeni çıktım yani, daha iki saniye olmadı olmadı çıktım yani. Bütün her şeyi alabildim. Oh çabuk. Abi yüz T anca gidiyor şu an. bir nokta yirmi iki T yüz alıyorum. Ve tak yaptım mı beş nokta doksan bir Q A. Utku sen kimsin? Bir dakika. Utku nerede öldürdüm oğlum ben? Apparan site'miş. Utku ben sana bir tane pet atayım. Şunu veya şunu atayım işte ya, herhangi birini. Heh. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hastayım biraz da. Utku'ya küçük pet atayım arkadaşlar. Belki sevindirir adam yani. Apparan site olunca arkadaşlar biz de yani Utku, Utku kardeşim sana bunları atıyorum ben, belki sende de vardır bir pet. Al kardeşim. Bunlar daha iyi elite yani arkadaşlar. O yüzden adama atıyorum yani petleri. Kardeşim kabul etmeyeceksen ah aferin kabul et diye. Şu Ege kapattı arkadaşlar. Ege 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 bin seksen yedi kapatmış arkadaşlar. Jas Kalva. Evet arkadaşlar, daha yeni bu arkadaşımızdan aldım. Pet çoğaltma şeyini bulmuş. Yani pet çoğaltma şeyini bulunca yani pet çoğaltma yani işini bilince çoğaltmış arkadaşlar adam. Bize de attı bir tane sizin için yani. Bize de attı bir tane. Sizin için bize de attı daha yeni bir tane. Size vereceğim yani. Aranızdan bir kişiye bir tane Legend Dual Destiny Shadow Dragon vereceğim ya. Dragon Legend hem de oyunun en iyi peti. Oyunun en en iyi peti yani ya. Manyak bir pet. Oyunun en iyi peti yani. Oğlum oyunun en iyi peti diyoruz bak. Abone olun yani kanala. Az sonra alta yani bir tane şey gel vereceğim arkadaşlar. Yani açıklamaya bir tane Instagram vereceğim. Onu takip edip kanalıma abone olup ve yüz like gelirse yani Atarsanız sizin içinizden birine vereceğim peti. Katılıyorum yazarsanız, alta katılıyorum yazarsanız, bir de isminizi bana söylerseniz ben oradan araştıracağım. İsminizi söyleyin ve çekilişe katılıyorum yazın. Oradan alta bir bakacağım yani, ben böyle fareyi oynatacağım. Bakacağım yani orada kim çıktıysa. Amaçsız bir yazı yazan çıktıysa atmayacağım tabi arkadaşlar. Yani benim dediğim, benim dediğim şeyden amaçsız bir yazı yazan çıktıysa, yani katılıyorum yazıp ismini yazmadıysa arkadaşlar, yani katılıyorum yazıp ismini de isminizi de yazmanız gerekiyor. Yoksa size pet atamam tabii ki de yani. Çok yani şey olur, kötü olur yani. Pet atamam. Ben de pet atmak istiyorum yani size. Bu petten bir tane olsun yani en azından şeylerimden, abonelerimden bir tane alan olsun yani en azından. Belki o da kopyalama sayfasını biliyordur. O da belki kopyalar, sizlere de dağıtır arkadaşlar. Sizlere dağıtır yani. Yani, yani ben bu kadar diyecektim. Zirvede bırakıyorum sözümü. altmış beş Q A diyor. Evet. Ben şu an yani kaç Q A alıyorum biliyor musun? Q A bile alamıyorum. Q A bile alamıyorum. Yani Q A bile alamıyorum. Bir dakika, tümünü aldık mı? Yok, tümünü alamamışız. Oğlum nasıl? Yuh la, daha Q A kaldı. Q I kaldı. Ha, bir C yaptık. dört beş C yaptık. dört buçuk C yaptık. Adamlar sövüyor ya. Siz oraya bakmayın arkadaşlar. Utku kanka, ben sana pet attım daha yeni. Allah inner peace bird'ini de al. Ben de hani daha yeni sana pet attım zaten. Arkadaşlar ben ba-, yani ben bazılarına çoğu kişiye pet vermek istiyorum yani. Çoğu kişiye pet vermek istiyorum ama yani on üç nokta üç milyon param olmasına rağmen yani petim yok. O kadar on üç nokta üç milyon param olmasına rağmen pet yok. Çok mantıksız değil mi yani? Çok mantıksız ya. Böyle bir şey yok. Evet yani benimki yirmi beş otuz level olacak yani. Yarına otuz kırk level yaparım ben. otuz levelde yapamam da yani. Şu adaya da çıkınca arkadaşlar size bir şey göstereceğim. En alt adada çiğ yerinde ne kadar çiğ alıyorum ona bakacağız. Bu arada, bu arada matematik yazılısından kaç aldınız? En sevdiğim ders matematik de, o yüzden soruyorum arkadaşlar yani. En sevdiğim ders matematik. Yani matematikte çok mükemmel bir yani <laughs> notum var ama yani <laughs> çok güzel bir notum var. O da kaç biliyor musunuz? seksen. Ya arkadaşlar çok zamanımı harcamadım yani. Çok fazla uğraşmadım matematik için. O yüzden seksen aldım yani.
Dati bir iki üç dört. Dati kardeşim ben de pet yok ama bak. Dati ben de pet yok. Neredeymiş? Rocky'ymiş. Rocky'ymiş. Bak vallahi düşüyordum bak Dati. Bir git Allah'ını seviyorsan Dati. Dati git bak Dati. Vallahi bak düşüyordum. Yemin ediyorum sana vururum bak. Evet. Area Tornado. Artı elli kat yani burası herhalde. elli kat olmasa yani o kadar vermez. Master of Element diyor yani. Element. Bir verirse on iki milyon mu ne veriyor arkadaşlar? Manyak para veriyor burada. Manyak çiğ veriliyor yani. Fazla çiğ verdiğinden yani pet açma şansım çok fazla oluyor. yirmi beş milyon olunca altı yüz k pet X P diyor. Çiğ diyecektim neredeyse abi, aklıma çiğ geliyor hep. C yetmedi. Abi C bile yetmiyorsa yuh. C bile yetmiyor yani abi. kırk iki C yuh. Bayağı güzel. Evet, kırk C de buradan, sekiz C de oradan. Swords'lara giriyoruz. Luck doksan bir C dedik ama yetmedi yani, çöp oldu bildiğin. doksan bir C falan yetmedi bize. yüz yetmiş altı C yetsin bari. Evet, yüz yetmiş altı C de yetmeyecek. Tabi bir tanesi bile yani artık iki yüz seksen altı C'ye çıktı. Evet, beş yüz Q A'dan yani manyak para alamıyoruz. Az para alıyoruz. Evet, şu an bir S P yaptık. bir nokta on üç S P. Bu da yetmezse yuh yani. Q E'lere geçtik. yedi yüz Q M'de ha. Çöp de değil. Oğlum ikincisi tamam. Kolay, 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 kolay. Evet, tak. Evet, iki nokta dokuz S P. Artık yani yeter yani. İkinciyi de burayı da açalım. Tamam, bitti. Şimdi evet arkadaş, şu an yüzde yirmi move speed'i de aldık. Manyak hızlı gidiyoruz. <laughs> Şaka yaptım. Çok az hızlı gidiyoruz. Evet, şu an en üst yere çıkacağım ve oradan da dört beş milyon çiğ alacağım. Hayır hayır hayır, düşmek istemiyorum. Oraya çıkana kadar bari basayım bir nokta on dört iki iyiye. <laughs> Abi az ya alıyoruz ya. O da, onu ben çok seviyorum. yedi yüz kere basamayacağım şu üstüne çıkana kadar. Yani geldik neredeyse derken derken neredeyse geldik mi? O nasıl gelme lan? Daha ne kadar metre var? Evet, dediğim gibi arkadaşlar, bir tane peti aranızdan bir kişiye vereceğim. Bir kişi ama bu yani büyüyecek. sekiz on kişi bile olabilir yani kazanırsam. Yani siz de dua edersiniz artık.
La bak gel lan buraya. Ben gitme diyorum sana. Bak bu giderse ağlarım. Çok üzülürüm yani. Zirvede bırakmayız. Zirvede bırakamayız arkadaşlar daha doğrusu. Ben üste çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitirmeyi düşündüm. Yarın diğer videoda bütün her şeyi yapacağız. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Katılmayı, ya, katılıyorum yazmayı unutmayın. Bye.